Kimsenin bu kadar yorulmaya rağmen, bu kadar gayrete rağmen eğer alınan yol bu ise, ki alınan yolu hiç saymak mümkün, demek ki yol değiştirilmelidir. Biz bugün bu seçkin grupla bunu yapmalıyız. Gelir İdaresi Başkanlığımız da, Gelir İdaresi Başkanlığımızın ötesindeki başkanlarımız da bizden tahmin ediyorum bunu bekliyorlar. Biz bu beklenene cevap vermeliyiz. Verecek hal ve tavrı belirlemeliyiz. Doğrudur. Biz bir sendika değiliz. Biz bir derneğiz. Ama biz derneğimizi biliyoruz. Derneğimizin gücünü biliyoruz. Derneğimizin gücünü biliyor isek bu gücü bilmesi gerekenler de bilmelidir. Zamana baktığımızda her türlü yeniliğin, her türlü değişikliğin mutluluklar getirdiğini gördüm. Bu tarihi, tarih içerisinde yapılan değişikliklerde hep böyle oldu. Biz çok mutluyduk. Sayın Müdürümün sunduğu maliye hizmetler sınıfı o sunumun içerisinde bana göre tek şeydir. Tek yıldız, Sayın Müdürüm, o sunumun içerisinde tek bir yıldız var. O da maliye hizmetler sınıfıdır. Bence. Bu dernek o sunumun o yıldızını parlatmalıdır. İşte o yıldızı parlatmak benim Gelir İdaresi Başkanıma da fayda getirecektir. Ben kendim için istemiyorum. Yani bir sayın siyasimiz öyle demiş, kendimiz için istiyorsan ne verdim diye. Hakikaten kendimizi bir şey hissediyor isek, bu devletin temel taşı gibi gör, görmek istiyor isek, ki İsmet Bey'e katılıyorum, o zaman herkes için düşünmek, herkes için çalışmak, herkes için yapmak ve başarmak mecburiyetindeyiz.